Denetlemeler. Evet arkadaşlar, denetlemelerin aşamalarını şöyle özetleyebiliriz. Cümleler halinde verilmiş klasik mantıktaki önermelerin çok anlamlılığını veya belirsizliğini gidermek için önermeler evrensel simgelerle sembolleştirilir. İkincisi arkadaşlar, ortaya çıkan sembolleştirilmiş önermelerin doğruluk tablosu yapılır. Üçüncüsü, ardından önermelerin doğruluk tablosundaki yorumlamalara tutarlılık, geçerlilik ve eşdeğerlik denetlemesi yapılır. Şimdi arkadaşlar, tutarlılık denetlemesine bakacak olursak, A. Sadece bir önermenin tutarlılığı. Bir önermenin tutarlı olması için doğruluk tablosundaki yorumlamalarından en az bir tanesinin doğru olması gereklidir. Örneğimize bakacak olursak arkadaşlar, P ve Q ve değil P önermesinin tutarlılığını denetleyelim. Hemen arkadaşlar iki üzeri n formülünden iki doğru ve yanlış değerini gösterir. N önerme sayısını gösterir. Burada bakıyoruz arkadaşlar, P ve Q olmak üzere iki önermemiz var. iki üzeri ikiden eşittir dört doğruluk değeri alacak demektir. Tablomuza bakacak olursak arkadaşlar, P, Q, burada arkadaşlar değil P olduğu için hemen buraya değil P de yazıyoruz. P ve Q. Şimdi arkadaşlar önermemizi ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. P ve Q ve değil P. Şimdi arkadaşlar dört doğru değeri olduğuna göre bunun ilk başta yarısı doğru yarısı yanlış yapıyoruz. Doğru doğru, yanlış yanlış. Q'da ise ilkinin yarısı doğru yarısını yanlış yapıyoruz. Doğru yanlış, doğru yanlış. Değil P arkadaşlar P'nin tam zıttı demektir. Yanlış yanlış, doğru doğru. P ve Q. Arkadaşlar P ve Q'da ikisi de doğru ise doğru, diğer tüm durumlar neydi arkadaşlar? Yanlıştı. Şimdi arkadaşlar P ve Q ile değil P'yi ve bağlacında birleştireceğiz. O zaman arkadaşlar buradan bu şekilde ne yapıyoruz? Önermemize yönleniyoruz. V'de arkadaşlar ne demiştik? İkisi de doğru ise doğru, diğer tüm durumlar yanlıştı. Bakıyoruz. Doğru yanlış yanlış. Yanlış yanlış yanlış. Yanlış doğru yanlış. Yanlış doğru yanlış. Bütün yorumlamaları yanlış olduğu için bu önermemiz nedir arkadaşlar? Tutarsızdır.
Şimdi bir başka örnek çözelim. P ise Q veya R önermesinin tutarlılığını denetleyelim. Arkadaşlar burada bakıyoruz kaç önermemiz var? P, Q, R. iki üzeri n formülünden arkadaşlar iki üzeri üç o da eşittir kaçtır? sekiz arkadaşlar. Şimdi bizim sekiz tane doğruluk değerimiz olacak. Hemen arkadaşlar önermemize bakacak olursak. P, Q, R, P ise Q, P ise Q veya R. Arkadaşlar tablomuzu oluşturduk. Şimdi artık bunları ne yapmak kalıyor? Değerini vermek kalıyor arkadaşlar. sekiz tane doğru değerimiz olduğuna göre bunun yarısı doğru, yarısı yanlış yapacağız. Doğru, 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 doğru. Yanlış, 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 yanlış. İkincisi arkadaşlar bu ilk dördün yarısı kadar doğru, yarısı kadar yanlış yapacağız. Doğru, yan, doğru, yanlış, yanlış. Doğru, doğru, yanlış, yanlış. R'de ise arkadaşlar Q'dakinin yarısı kadar doğru, yarısı kadar yanlış yapacağız. Doğru, yanlış, doğru, yanlış. Doğru, yanlış, doğru ve yanlış. Şimdi arkadaşlar P ise Q ise kurallar arkadaşlar birinci öncül doğru, ikinci öncül yanlış ise yanlış. Diğer tüm durumlar arkadaşlar neydi? Doğruydu arkadaşlar. Doğru, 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 yanlış, doğru, doğru, yanlış, doğru, doğru, yanlış, yanlış, doğru, yanlış, yanlış, doğru arkadaşlar. Şimdi P ise Q veya R önermesine bakacak olursak, buradan arkadaşlar R'ye doğru gidiş var. Veya kuralında ikisi de yanlış ise yanlış, diğer tüm durumlar arkadaşlar neydi? Doğruydu. Bakalım. Doğru, doğru, doğru. Doğru, yanlış, doğru. Yanlış, doğru, doğru. Yanlış, yanlış, yanlış. Doğru, doğru, doğru. Doğru, yanlış, ya, doğru. Doğru, doğru, doğru. Doğru, yanlış, doğru. Ne demiş arkadaşlar tutarlılık önermesinde? Verilen önerme yorumlamasında en az bir tane doğru değeri var ise o önerme tutarlıdır demiştik. Buna da göre arkadaşlar bu önermemiz nedir? Tutarlıdır.
B. Birden çok önermenin tutarlılığı. Birden çok önermenin aynı anda tutarlı olması için bu önermelerin en az bir ortak doğrulayıcı yorumlamaya sahip olmaları gerekir. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı bir örnek çözecek olursak, P ise Q ile P veya Q önermelerin tutarlı olup olmadıklarına bakalım. Arkadaşlar burada kaç önermemiz var? İki önerme var. iki üzeri n'den iki üzeri iki, o da eşittir arkadaşlar nedir? dört. Şimdi buna göre doğru tablosu oluşturacak olursak P, Q değil olmadığını arkadaşlar direkt işleme geçiyoruz. P ise Q, P veya Q. Şimdi arkadaşlar dört tane olduğuna göre yarısı doğru, yarısı yanlış olacak. Doğru, doğru, yanlış, yanlış. İkincisi arkadaşlar bunun tam yarısı olacak. Doğru, yanlış, doğru, yanlış. İse kuralında birinci öncül doğru, ikinci öncül yanlış ise yanlış, diğer tüm durumlar neydi arkadaşlar? Doğruydu. Veya kuralında ne arkadaşlar? İkisi de yanlış ise yanlış, diğer tüm durumlarımız doğruydu arkadaşlar. Yorumlamalarımıza baktığımızda verilen önerinin yorumlamalarında aynı satırda en az bir doğru değeri var ise bu önermeler nedir arkadaşlar? Birlikte tutarlıdır. Geçerlilik denetlemesi. Bir önermenin geçerli olması için doğruluk tablosundaki tüm yorumlamalarının doğru olması veya diğer bir deyişle hiç yanlış yorumlaması bulunmaması gerekir. Şimdi arkadaşlar bir örnek çözecek olursak, P ise Q veya P veya Q önermesinin geçerliliğini denetleyelim. Hemen arkadaşlar iki üzeri n formülünden baktığımızda iki tane önermemiz var. dört tane doğru değerimiz var arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Bunun doğru tablosunu yapalım. P, Q, P ise Q, P veya Q. Şimdi arkadaşlar birleştiriyoruz. P ise Q veya P veya Q. Arkadaşlar bir önermedeki işlemleri hızlandırmanın temel yolu denklemi kurabilmektir. Denklem kurulduktan sonra gerisi çok kolaydır. Hemen bakacak olursak doğru doğru, yanlış yanlış. Q'da neydi arkadaşlar? Biri doğru, biri yanlış şeklinde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz arkadaşlar. İse kuralında neydi? Birinci öncül doğru, ikinci öncül yanlış ise yanlış, diğer tüm durumlar arkadaşlar doğruydu. Veya kuralında İki öncül de yanlış ise yanlış, diğer tüm durumlarda arkadaşlar neydi? Doğruydu. Şimdi arkadaşlar bu ikisini veya kuralında birleştireceğiz. Veya kuralında doğru doğru doğru, yanlış doğru doğru, doğru doğru doğru, doğru yanlış doğru. Bütün yorumlamaları doğru olduğundan dolayı bu önerme nedir arkadaşlar? Geçerli bir önermedir. Önermelerin tutarlılığı ve geçerliliği birlikte düşünüldüğünde aşağıdaki sonuçlara ulaşırız. Geçersiz olan bir önerme tutarlı olabilir. Tutarlı bir önerme geçersiz olabilir. Geçerli her önerme tutarlıdır. Arkadaşlar burası önemlidir. Tutarsız her önerme ise nedir? Geçersizdir. Bu da arkadaşlar nedir? Önemli bir maddemizdir. Arkadaşlar bu ilkeleri şekille gösterecek olursak, bütün geçerli önermeler nedir arkadaşlar? Tutarlıdır. Hiçbir geçerli önermede geçersiz değildir arkadaşlar. Bazı tutarlı önermeler nedir? Geçerlidir. Bazı tutarlı önermeler nedir arkadaşlar? Geçersizdir. Bazı geçersiz önermeler de nedir? Tutarlıdır şeklinde ne yapabiliriz? Şekil olarak Venn şemasıyla gösterebiliriz. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz seksen yedi Ö Y S sınavında çıkan bir sorumuz var. Yukarıdaki doğruluk çizelgesi verilen önermelerden bir ve üç eş değerdir. bir ve üç eş değerdir. Buna göre iki önermenin eş değer olması için aşağıdakilerden hangisi gereklidir? Arkadaşlar önermelerinize baktığımızda yorumlamalarında doğru doğru, yanlış yanlış, yanlış yanlış, doğru doğru. Yani aynı satırda aynı doğru değerlerini almışlar. C şıkkına baktığımızda aynı doğruluk değerlerine sahip olmalarıdır. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. doksan yedi Ö Y S sınavına çıkan soruya göre arkadaşlar, yukarıdaki doğruluk çizelgesine göre numaralarla gösterilen önermelerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Olumsuz var arkadaşlar, altı çizilmiş. A'ya bakıyoruz, bir ve üç eş değerdir. bir ve üçe baktığımızda arkadaşlar doğru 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 yanlış yanlış. O zaman arkadaşlar neymiş? Eş değerdi, doğru. B iki tutarsızdır diyor. Bakıyoruz arkadaşlar iki numaraya. iki yanlış doğru. Bakın arkadaşlar burada bir doğru var. Verilen önermede yorumlamalarında en az bir doğru değeri varsa o önerme nedir arkadaşlar? Tutarlıdır. Ama bu da tutarsızlıktan bahsediyor. Bu yüzden doğru cevap nedir arkadaşlar? B şıkkıdır.
Bir başka sorumuz arkadaşlar, yukarıda doğruluk çizelgesi verilen bir ve iki numaralı önermeler hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Olumsuz var arkadaşlar, altı çizilmiş. A. Bir arada tutarlıdırlar. Bakıyoruz arkadaşlar, bir arada tutarlıdırlar, doğru. B. Geçerli değildirler. Bakıyoruz arkadaşlar, geçerli olabilmesi için bütün yorumlamaların doğru değer alması gerekir. Bakıyoruz, bütün yorumlamaları doğru değeri almamış, geçerli değildirler, doğru arkadaşlar. C bakıyoruz, eş değerdirler. Yanlış yanlış, doğru yanlış. Eşdeğer olabilmesi için arkadaşlar aynı satırda aynı değerleri alması gerekir. Ama ikinci satıra bakıyoruz, birisi doğruyken diğer yanlış olduğu için arkadaşlar eşdeğer değildir. Bu yüzden doğru cevap arkadaşlar nedir? C şıkkıdır. C şıkkına ulaşılamaz.